Kontrolü patlama, geç geriye. Geç.
Aslında film çekilmiyor ama meraklı kalabalık şüpheli çantayı film izler gibi izledi. Polisi canından bezdirdi.
Altı çıktı içinden, beyaz altı.
Trafiğe kapalı caddedeki siyah çanta bomba şüphesiyle polisi harekete geçirdi. Çevrede güvenlik önlemi alındı. Ancak meraklı vatandaş sayısı oldukça fazlaydı. Vatandaşlar yavaş yavaş toplandı. Meraklı kalabalık sonra cep telefonuyla çekim yapmaya başladı. Polis vatandaşı uzaklaştırmakta zorlandı. Şüpheli paket fünye ile patlatıldı. Tehlike vardı ama aldıran yoktu.
Kontrolü patlama, geç geriye. Geç.
Altı çıktı içinden, beyaz altı.
Polis görevini yapmıştı ama tehlikenin farkında olmayanlar işin dalgasındaydı. Bu durum konuşmalara da yansıdı.
Dikkat et abi, para vardır.
Açalım bakayım. Açalım gençler.